Alo.
Ali Mertoğlu musun lan sen?
Kim soruyor?
Dün geceden bizde hesabın var. Oğlum.
Tamam bir dakika bekle, ben seni şimdi arıyorum. Yiyorsa çıkarsın karşıma, o ettiğin bütün tehditleri bir bir eyleme dökersin. Telefonla küfretme lan. Adres ver lan bana. Adres... Tamam. Merak etme. Görüşeceğiz, merak etme.
Ali,
Gitmedin mi sen?
buluşup kavga edeceksin değil mi? Dün akşamki çocuktu o.
Ne kavgası ya?
Numara yapma bana, ben duydum. Buluşacağız, görüşeceğiz dedin, yer istedin.
Bir sakin ol, bir yere gittiğim yok. Mal mal beklesin dursun.
Ali, hiçbir yere gitmeyeceksin.
Kızım ergen miyim ben? Ya dün bir kavga ettik, teke tek oldu bitti, bar kavgası.
Söz ver bana, bir şey yapmayacaksın.
Söz. Hatta Mertoğlu sözü. Tamam. Şimdi izin verirsen kız arkadaşımın yanına gideceğim.
Ne yaparsan yap. Abicim şu kırmızı arabayı takip etsen çok mu Amerikan vari olur. Abi bas bas. Selektör yap, bir şey yap abi, hadi korna çal. Bas abi, bas bas bas. Bas. Abi önünü kes ya, durdur hadi lütfen. Abi bunu al.
Bana söz vermiştin.
Sen ne istiyorsun kızım benden? Benden ne istiyorsun?
Gitmene izin vermeyeceğim.
Kimsin sen? Sen kimsin ya? Sana ne benden? Sana ne? Ne istiyorsun benden? Niye girdin hayatıma? Defol git!
Ali bu ne?
Ver onu bana.
Ali silah bu.
Onu bana ver. Elinden bir kaza çıkacak. Şunu bana ver. Bak elinden bir kaza... Ne yap? Ne yaptın sen? Ne yaptın sen?
Adamı vuracaksın sen.
Evet vuracağım.
Sen delirdin mi?
Evet delirdim, delirdim. Bana kimse posta koyamaz, anladın mı? Ben kimseden korkmam kızım. Kimse bana posta koyamaz.
Bunun korkmakla ne ilgisi var?
Kimse bana böyle davranamaz. Hayvan herif. Ne istedim ben senden? Ne yaptım ben sana?
Ağla.
Niye sevmiyor beni?
Bilmiyorum.
Hep kendimi suçladım. Sadece sevsin istedim sadece.
Geçti. Geçti. Sen sevilmeyecek biri değilsin ki. Lütfen artık kendini affet. Lütfen. Affet.
Sen de beni affet.